Merhaba sayın seyirciler. Ben Fos.
Ben de Fat.
Ve, burası FosFat Haber Bülteni.
Ve burası Bugün hepinizin bildiği gibi kararlılık törenleri vardı. Ve renkli dakikalar yaşandı. Muhabirimiz Berkay'a bağlanıyoruz.
Töreninde Ö S Y M'nin hata yaptığı söyleniyor. Ama Ö S Y M bunun yanlış olduğunu kanıtlamak için her şeyi yapıyor. Şimdi kararlılık törenine gidiyoruz.
Seni oktet kuralına göre kararlı ilan ediyorum. Kılıcını alabilirsin. Ha? Kılıcım benim. Ha? Ha? Al al. Ha? Ha? Al. Al al. Ha? Al Maraş kılıcı.
Sanırım bu dakikaları uzun süre unutamayacağız.
Ve şimdi pazara gidiyoruz.
Seyirciler, benzin fiyatlarına zam gelmesi pazarı da vurdu. Taze elektron fiyatı sekiz T L'ye çıkarak alıcının gözünü korkuttu. Ve proton da aynı durumda. Bu durumu Abdullah amcaya sorduk. Abdullah amca, sence bu fiyat değişimini neye borçluyuz?
Vallahi durum ortada. Çok büyük zam geldi. Biz de indirim bekliyoruz. Ben bile almıyorum, burada koyuyorum.
Teşekkürler Abdullah amca. Evet, işte istatistikler ortada. Proton e, dört lirayken yedi T L'ye çıktı. E, Elektron üç T L iken altı liraya çıktı ve nötron ise sekiz T L'den on dört liraya çıkarak damgasını vurdu. Evet hanımefendi, siz, siz alır mıydınız?
Vallahi biz bu sene almayacağız.
Peki neden?
Çünkü pahalı. Bayağı pahalı. Bayağı büyük zam geldi. Biz indirim bekliyoruz.
Teşekkürler hanımefendi.
Cici heterojenler yağ ile su yine olay çıkardı.
İzliyoruz.
Arap Emirlikleri'nin şeysiyle evliyim be. Sen kimsin varoş? Cici dedik dedik tepemize çıktınız. Vallahi ben sorunu çözmeye çalışıyorum.
Ama ama öyle olmuyor böyle ya. İlla böylesi yapacak, illa böylesi olacak. Katlanamam ben böyle duruma. Olmaz. Aa, şey haksız, haksız mıyım efendim? Ay, bu arada adınız neydi?
Güney Umut.
Ha, Güney Umut efendim. Haksız mıyım?
Vallahi biz bu durumun Kimyasal Bağlar Mahkemesi'ne başvuracağız. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Aynen.
Londra sokaklarında ünlüler fotoğraf çektiriyorlardı.
Muhabirimiz Güneş oradaydı.
Londra sokaklarında renkli dakikalar yaşandı, hemen olay yerine gidiyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Harikaydı. Harikaydı. İnanamıyorum.
<laughs> Lityumun yeni albümü olan Proton'u satın alan ilk kişiyim.
Peki siz ne düşünüyordunuz sodyum hakkında?
Sodyum mu? Ben jodyum benim her şeyim.
Evet, gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar.
Sakın bizden ayrılmayın.
En güncel ve en güzel haberlerle bir dakika sonra karşınızdayız.
Reklamlardan sonra
Yol çalışma nedenleri,
Ramazan için bileşik tarifleri,
ekonomik Ramazan elementi paketleri,
faturalardaki değişiklikler ile karşınızda olacağız.
Bizden ayrılmayın, habersiz kalmayın.
Aa! Aa!
Aa!
Aslında dostum dostum çalabilirim de şu an motivasyon altındayım.
Aa! Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karışmıyor. Artık karıştırmaya son.
Konuşma.
En son elementleri bile artık clear ile karıştırabileceksiniz.
Değil. Bu hiç değil.
Bu mu?
İşte bu. Periyodik tablo yeni Latince ve düzenli masal okuyan bu müthiş aletin fiyatı piyasada üç yüz doksan dokuz T L. Ama eğer A gazetesi alırsanız sadece elli dokuz kupona. Yarın sakın A gazetesi almayı unutmayın. Şimdi haberlere nokta koyuyoruz.
Ben Fos.
Ben de Fat. Ve burası FosFat Haber Bülteni.
Ve burası FosFat Haber Bülteni. Bülteni izlediğiniz için teşekkür ederiz.